Beni çekme.
Ver.
Benim bak.
Ver. Ver onu.
Kardeşim ben bir şey söyleyeyim mi? Ben bir şey söyleyeyim mi?
Sil sil Bitti mi?
Ben sileceğim. Vallahi
Ay
Sil, uğraşma.
sileceğim.
şimdi sil hemen. Sil şimdi.
Sileceğim. Tamam.
Kaptan bir saniye bekle.
Tamam. Tamam.
Bırakayım.
Tamam, özür diliyorum.
Dur dur.
Tamam.
Polis çağır hatta ya. Dur. Aç o galeriyi.
Tamam ya.
Aç o galeriyi.
Sileceğim. Sileceğim.
Aptal herif. Sil. Son silenleri aç şimdi.
Tamam.
Bak sil onu.
Tamam, sileceğim.
Pislik. Gerizekalı. Sen kendinden ya. İki tane bacak gördünüz diye mi oluyor bunlar?
Bak bak. Ama ama bu şeyler ayıp.
Gözlere bak gözlere.
Ayıp.
Son silenleri silsene.
Gözlere bak. Sapık.
Son silenler nerede?
Hayır tamam, ben böyle giyinmesini ben kınıyorum.
Ya gerizekalı, sana mı soracağım be?
Anladım. Evet. Evet, insan ka, ka,
Sana mı soracağım?
Bu adam
Son